Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. 30 günde Kur'an-ı Kerim öğrenebilirsin videomuzda en önemli bölüme geldik. Çünkü bundan sonraki derslerimizi buranın üzerine bina edeceğiz. Burayı yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hem Kur'an kursu öğretmenliği dönemimde hem de halen cezaevindeki Kur'an-ı Kerim eğitimlerimizde bu sayfayı özellikle yazarak çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere her harfin 3 yazılışı var. Yani kelimenin başındaki yazılışı farklı, kelimenin ortasındaki hali farklı, kelimenin sonundaki hali farklı. Birbirine çok benzeyen, yani her üç hali de birbirine benzeyen harfler olmakla birlikte diğerlerinde genelde harfler sonrakine birleşeceği için bir kısmı kopmuş oluyor. Mesela elif harfinden başlayalım. Elif harfinin başta hali ilk öğrendiğimiz şekliyle, ama ortadaki haline bakın, yazılışı bu şekilde ve sondaki hali önceki harfe birleşeceği için ne olmuş? Önceki harfle birleşir durumda bir hale bürünmüş. Cim harfinin yazılışlarını inceleyelim hemen. Bakın cim harfinin başta yazılışında kuyruğu kopmuş. Ortada yazılışında yukarıdan bir çizgiyle başlamış. Çünkü bir önceki harfe bitişeceği için. Sondaki hali aynı ilk öğrendiğimiz şekliyle. Bunun gibi bakın zel harfinde çok büyük bir değişiklik yok. Şin harfine bakalım bir altında. Ne olmuş? Dişlileri kalmış 3 noktasıyla birlikte. Ama en sonundaki U şekli kuyruğu kopmuş. Sizler de bunları yazarak zihninizde kalıcı hale daha çabuk getirebilirsiniz. Veya bol bol bütün harfleri inceleyerek de bunları öğrenebilirsiniz. Tavsiyemiz yazmanız yönünde. Kıymetli takipçilerimiz, harflerin başta, ortada ve sondaki durumlarını bir sonraki videomuzda harekeleriyle beraber okuyacağız. Vesile olan yapan gibidir hadisinden hareketle videomuzu sevdiklerinize gönderirseniz sizler de onların öğrenmelerine vesile olmuş olursunuz.